Bu evimizin fiyatı üç milyon iki yüz elli bin T L. Bu evimizin fiyatı üç milyon iki yüz elli bin T L. Ben çabuk söyleyeyim, izlemeyenler olursa işine gücüne bakarlar. Bu evimiz Aydın Didim Akbük'te tek başına müstakil beş yüz kırk metre bir arsa içine on beş otuz imarlı üç artı bir yeni sıfır havuzlu bahçe içinde otoparklı itina ile yapılmış, adam elinden gelene kadar iyi yapmaya çalışmış bir ev inşa etmiş. Fiyatına da üç milyon iki yüz elli bin T L para istiyor. Ciddi ilgilenenler olursa tabii ki biraz pazarlık var. Ama vur dedik öldür demedik derler ya. Yani pazarlık var. Malı görmeden etmeden en son ne olur falan denilmez. Gelirsiniz, bu malı bizler de yaptık satmak için değerli arkadaşlar. Ürünümüz bu. Ee, bölgede bu standartlarda evler vardı, yok değildi. Ancak şu anda kalmadı. Ee, cidden bu konutlara ciddi bir e, ilgi vardı. Bu evlerin birçoğu bitti. Şimdi sözlü anlatım olarak size arz edelim. Beraber bakalım sevgili arkadaşlar evimize. Evet arkadaşlar, burası Akbük. Aydın Didim Akbük. Bu görünen evimiz üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. beş yüz kırk metre arsa içinde böyle geniş bahçeli tek başına üç artı bir bir villadır. Şunu diyebilirim, günün birinde gelip misafir olursanız böyle başka bir ev var mı Akbük'te, kaldı mı? Kalmadı. Onlar satıldı. Hani Musa abinin evi satıldı, o İngiliz'in satıldı. İşte kalanlar bitişik nizam ya da tekiller ama bu konsepte değil. Onu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Bu da benim sevgili arkadaşım Güner yapmış. Hani isterseniz Güner'le de görüştürürüm. Hani nedir, neyin nesidir bilgi edinebilirsiniz. Sahibi Güner'le de sizi konuştururum. Bu da bizde emeği olan, geçmişimiz olan, hukukumuz olan bir arkadaşımız. Sevgili arkadaşlar, üç milyon iki yüz elli bin T L. Evin böyle drone görüntülerinde ejder çekmeye başlamıştı. Sular da böyle yelpaze gibi dönüyor. Evet, dikkat et babam. Sular da böyle yelpaze gibi dönüyor. Havalar çok sıcak henüz. Islansak da sıkıntı yok. Burada da bahçemiz var. İleride havuzumuz var. Dört tarafı açık. Sevgili arkadaşlar, gel babacığım böyle bir aslanlı yolda yürüyelim. Değerli arkadaşlar, şimdi böyle yavaş gel, yavaş gel. Bazen bazı adamlar görürsün iki metre boyunda çok böyle karizmatik. Hanımefendiler yine öyle. Kimisini de görürsün işte hani Allah o şey vermiş, fiziği vermemiş, bir şey vermemiş. Şimdi kimi hasta, kimi dertli. Dolayısıyla Hani nasip işleridir bunlar. Yani özünde Allah veriyor, kimse hani sümme haşa bir şey diyemez. Dolayısıyla nasip de böyledir. Kimi toprak evde, kimi bu evde. Dolayısıyla yani insan nasıl mutluysa odur. Bu çok lüks evler mutluluk getirmez. Mutluluk gönüldedir. İşte hani Pir Sultan Abdal, işte yani Mevlana, bunlar büyük büyük insanlarımız, düşünürlerimiz, işte büyük alimler, felsefeciler. Bunlar hepsini söylemiş. Dolayısıyla hani haddim değil, kimse akıl verecek şeyim yok ama varsa durumunuz güzel bir evdir. Yoksa hani ah of çok sızlamaya gerek yok. Değerli arkadaşlar, havuzumuz dolmadı henüz. Havuzumuz yine dolacak yakında. Dolduğu zaman size tekrar arz edeceğim. Size tekrar arz edeceğim. beş yüz kırk metre arsamış. Buraya da Ejder sana zahmet burayı bir tut. Ben burayı biraz başa geç. Biraz başa geç. Sevgili arkadaşlar, burayı da böyle domino taşları gibi böyle güzel pergelle çizilmiş gibi yapmışlar. Evet, drone görüntülerini izleteceğiz. Burada da bu lambalar yanıyor. Böyle yerden, böyle yerden yanıyorlar. üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası olan evimiz. Deniz manzaralıdır. Terastan, yerden, yerden deniz, ağaçlar gözükmüyor. Garaj kapısının orada biraz gözüküyor. Ama önü de park. Bu parselin önü de park. Biraz ağır ağır gelelim. Ağır ağır giden atlar bizimdir. Bu taşlar da doğal, doğal taşlar yapışmış. Değerli arkadaşlar, üç artı bir odaları geniş. Ben baktım, dedim ki ya Güner dedim, yani sen hani burayı iyi yapmışsın. İyi ki üç oda yapmışsın. Biri olsaydı ufak ufak odalar beş oda yapardı. Ya valla dedi, bizim mimar çizdi öyle aslında dedi de biz dedi tekrar üç odaya çevirdik dedi. Evimizin çok az eksikleri var. Bunu da buradan beyan edeyim. Hani drone görüntüleri de izleyin. Bu mal bizim malımızdır. Bu iyi bir dostun malı, insanın malı gibidir. Güzel yapmış. Fiyat da üç iki yüz elli. Hesap, kitap, istişare, etüt, e, sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını bölün, parçalayın. İşte ne yapıyorsanız hesabınızı yapın, ona göre karar verin değerli arkadaşlar. Ve geldik, geldik, geldik. Burada da gene de devlet daireleri, hükümleri, böyle tarım kooperatifleri bilmem ne, böyle devlet daireleri var ya, böyle girişte hani insanlar duruyor, böyle sigara içiyorlar falan. Yani gerçekten hani öyle güzel süslemeler yapmışlar. Sevgili arkadaşlar, geldik geldik. Gezdik Ürgüp ile Şam'ı. Kardeşim kendinden geçmiş. Nur çeşmesinden su içmiş. Hasret kitabını açmış. Evet arkadaşlar, biraz şiir okumak istiyorum. Ve ve sevgili Ejder. Burada dur. Arkadaşlar buraya da bir elektronik kapı geliyor. Henüz bitmedi. Bu evimiz bittikten sonra bu bir daha çekeceğiz. Kapımız da gelmiş olur. Bu taşlara bir daha seramik, işte bu duvara seramikler falan vesaire yapılmış. Su yelpazesi de dönüyor. Onun adı nedir? Bir daha biri bana söyleyecek biraz yorumlarda, emin olun, öyle tahmin ediyorum. Gel Ejder, gel gel gel.
Bu taşımalı sistem, havuz, bu plastikler takılacak arkadaşlar. Bakın böyle parça parça giydirmeli plastiklerimiz de takılacak. Birçok hanımefendi, değerli hanımefendiler, ablalar. Biz bazen kendimizden küçüklere de abla diyoruz. O kültüre mensubuz. Böyle bu basamaklarla ablalar diyor ya, neden demir yapıyorsunuz? Bu da böyle değerli arkadaşlar, bu böyle iniliyor. Havuzumuz çok dikdörtgen değil. Ben metre arabada ama her defasında unutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Valla altı vardır herhalde. bir, yani yirmi beş metre havuzumuz var. Değerli arkadaşlar, yirmi beş metre havuzumuz. Boyalar da daha ağır renkler kullanılmış, güzel olmuş. Ve geldik salonumuza. Ama çelik kapı orada. Dilersen git çelik kapıdan gel. Çelik kapıdan gel. Bu itinayla bunu sunmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, sürekli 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 size sunmaya çalışacağız bu evi. Bittikten sonra bir daha bir daha size sunacağız. Ve geldik. Merhaba salon. Merhaba balkon demiştim, bir arkadaş yazmış. Burası salonumuz. Değerli arkadaşlar, salonumuz, mutfağımız. Ayrı mutfak. Üstteki dekorlar daha yenilikçi. Böyle çok gergi tavanlar falan kullanılmamış. Böyle dikey köy evlerinde martaklar vardı. Mertek derdik. Yani onun modern hali, spotlar değişken değişken lambalar kullanmışlar. T V ünitesi karşıda. Bu aksesuarlar da güzel. Bunlar da güzel yapmışlar arkadaşlar. Bu aksesuarlar da güzel. Ama evet, evde tartışma martışma, birbirinize kitap mitap fırlatırsanız kırılmaz ama sallanıyor. Yani güzel bir şey ama bu çok e, görseli iyi, çok böyle sağlam değil, onu söyleyeyim. E, görsel olarak güzel. Böyle biraz heh, buradan gösterdik. T V ünitesini göster babemin. T V ünitesini göster. Arkadaşlar yani bazen böyle eskiden çok cicili micili şeyler yapılıyordu. İnsanlar klasik daha ağır renkler kullanmayı tercih ediyorlar. Bu da ahşap. Burada da aydınlatmalar falan var. Eksikler var. Biz bir daha çekeceğiz size. Sevgili Ejder, git mutfağın kapısına, mutfak ayrı mutfak. Salonu bir daha özetlemeye çalışalım. Akıllı ev, beş yüz kırk metre arsa. Şimdi bana fiyat listesi atmış bir abim. dört yüz seksen metre arsa iki milyon. Buralarda bir yerde ama o full deniz manzaralı iki milyon. Bilginiz olsun. Yani bunu ben biliyorum. Hani kızmayın ne olursunuz, kurban olayım. Nene Hatun vur beni, öldür beni, koma yollarda beni diyordu ya. Kızmayın, ne yapıyorsanız yapın. Yani böyle hani anlayarak söyleyin, bu merdiveni göster. Sevgili arkadaşlar, ben şimdi Bodrum Kuşadası'na gidiyorum. Bodrum Bodrum bu. Bodrum yani farklı bir yer. Dolayısıyla Bodrum'da insanlar gidiyor önce heyecanla Bodrum'a gidiyor, duvara toz suyu alamıyor, buralara geliyor. Hani Kuşadası'nda da yani var çok ev ama bu konsepte yok. O yüzden bu evin fiyatını hani oraya etüt edin. Benim daha önceki paylaşımlarım başka Türkiye güzel bir memleket. Oraları etüt edip sonra buraya bakın ve geldik. Yani baktıktan sonra sabırla, kızmadan, küsmeden, belaya bulaşmadan yorum yapsanız daha iyi. Aziz, mühterem arkadaşlar, politikacılar gibi konuştum.
Burada herhalde iç mimar falan çalışmış, güzel olmuş.
İç mimar çalışmış, iç mimarlar artık bizimkiler. Geç geç. Şimdi bu şeyde Ejder de mimarlık İstanbul bilmem ne üniversitesine gidiyor ya. Okullar inşallah açılacak. O da böyle merak salmaya başladı. Bu da mimar. E, ailede hep mimar mühendisler. Sevgili arkadaşlar bu da sandıklı merdiven. Sandıklı yani böyle hem alttan tırnaklı hem üstten tırnaklı eksikler var. Bu cicili yerlerde öyle ve geldik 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 mutfağımıza. Mutfağımıza geldik. Sevgili Ejder. Mutfak bahçeye çıkıyor. Oh ne esinti var. Oraya gittim sanki bir şişe serum yedim. Hoşuma gitti yani. Hani hastayken. Evet arkadaşlar burası da mutfağımız. Mutfak yine koyu renkler kullanılmış. Bütün modacılara baktığın zaman mesela ben bile siyah elbise gösterince daha aynadan bakınca iyi gözüküyorum. Yani öyle beyaz giyince bir mutlu olamıyorum. Ben bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Ee, yani bu renkleri ben de seviyorum. Bunlar da bana göre iyi renkler kullanmışlar. Bura mikrodalga. Mikrodalgamız. Evet, mikrodalga. Mikrodalga. Efendime söyleyeyim fırın, bulaşık, evye. Buralarda buzdolabı. Bu buzdolabı iyi. Sevgili Güner, bazılarına daha büyük şişman buzdolabı lazım oluyor. Keşke hani eğer söz konusu olursa bu buraya kadar gelir. Burayı da gösterdik. Sevgili arkadaşlar, sevgili pısmamlar. Ve yukarı çıkıyoruz. Bu korkuluklar henüz gelmedi. Komple panjur, alarm, efendime söyleyeyim akıllı ev vesaire vesaire. Bunlar da e, bunlar da mermer değil, ahşap. Venedik'ten gelir teli, şeytan bunun neresinden böyle saz sesi demişti ya biri. O yüzden sevgili arkadaşlar bu, bu bunlar ağaç. Bunlar ağaç. Ve geldik hemen çıkar çıkmaz yine burada bir banyomuz var. Merdivenin hemen karşısında üç milyon iki yüz elli bin T L'lik evimiz.
üç milyon iki yüz elli bin T L'lik evimiz. Banyo bir. Altta da bir W C vardı. Değerli arkadaşlar ve affedersin kaza yapacağız. Burada koridorumuz yine sandıklı, tırnaklı, tırnaklı, alttan merdiven, üstten merdiven, spotlar böyle. Evet, geldik en en kral odası. Kral odamıza, ebeveyn banyolu kral odası. Kral odası. Burada kral odası ufak bir hmm, balkonla böyle denize şiir yapabilir, yazabilirsiniz. Halikarnas gibi. Evet. Ufak bir balkondan mini bir deniz, mini bir balkondan deniz manzarası ve yüzünü çevir Ejder Bey bu cihana, bu tarafa. Evet. İşte bu evin babasının odası. Büyük abimiz, ebeveynlerimiz. Bu, bunlar nedir? Bu renkler yine iyi kullanılmış. Bu elektrik mühendisleri neler neler modacıları geliştiriyor. Evet. Bu lamba bir tane orada, bir tane orada. Burada biraz durakla odayı iyice özetleyelim. Sevgili arkadaşlar, bu oda büyük. Yani hani bu oda benim odam. Tam hayalimdeki oda diyebileceğiniz yatak odası, ebeveyn banyoludur. Ve buradan e, gel, buradan odamız havuzla bahçeye, işte otoparka, komşulara vesaire. Biraz tut, hafif kaldır, indir böyle şey çevirerek böyle. Heh, yukarı. Heh. Yatak odasında bahçemize de böyle hakimiz ve yüzünü şimdi çevir. Evet, odamızın içinde bir de burada banyomuz var. Bir de burada banyomuz var. Yani arkadaşlar, Allah sağlık huzur versin. Vallahi bu evde ne kadar oturulur, ne kadar adam alır, kalır mı, kalmaz mı, sağlığa devam eder mi, etmez mi bilemeyiz. Ama para varsa borçlanmadan, kimseye hani sıkıntı çıkarmadan, ille burayı alacağım diye pehlivanlık yapmadan el verirse alırsınız. Yoksa sadece adım tüccar olsun mantığıyla beni insanlar lüks ev bilsin diye o algıyla girmeyelim. Onu bilenler iyi bilir. Bu da ikinci oda. Yine ben bazen kendimi tutuyorum diyorum. Sadece ev tanıtayım, tutamıyorum kendimi, yine konuşuyorum. Evet, bu ikinci oda, bunun da arkasında bir deniz manzarası var. Ve bizim şu anda size gösterdiğimiz deniz manzarasının diğer tarafı arsadır. İleride ora kapanır ama bizim terastan deniz manzaramız ölmüyor. beş yüz kırk metre arsa, burada bu standartlarda bir ev yapmak belki aynı paraya çıkarırsınız. Belki iki yüz üç yüz az çıkarırsınız. Ee, ama şu anda görünen bu ev hoş sanmıyorum. Yani bundan sonra bir arsa bulup böyle bir ev yaratırsınız. Biraz bu rakamlara zor. Yani böyle beş yüz kırk metre arsa bu adreste bulmak da zor. İkinci odayı gösterdik.
Evet ve yukarıya tekrar ağaçlı merdivenimizden, bitmemiş merdivenimizden, daha korkuluklar yine takılacak olan merdivenimizden çatı katına çıkıyoruz. Burada, burası da ikinci ebeveyn banyolu odamız. Ve geç babacığım, buraya geç. Affedersin, oraya geçer misin? Evet. Heh. Bu da üçüncü odamız arkadaşlar. Bu da ebeveyn banyolu. Ve geliyorum bir yetmiş sekiz, bir yetmiş sekiz, bir yetmiş sekiz, bir yetmiş sekiz. Kilitlendik. Şimdi o da buraya kadar diyelim. Bunu boş verin, kafa değer. Çocuklar için iyi. Bu da üçüncü oda. Bu da üçüncü odamız. Aydınlatmalar bir buraya vuruyor, bir diğer tarafa vuruyor. Burada bir depo var. Depodan sonra banyoyu gösterelim. Depoyu göster babacığım. Bir storage, bir depo oraya öteberi koyarız. Ben bazen diyorum ya, paranız varsa alın, yoksa almayın. Yani ben işte parası olan alsın, olmayan almasın demek istemiyorum. Ee, yani para bazen de para bilmem neye yakışır. Hani öyle teşbihata olmasın, paralı insanlara haddim değil. Ama her şey para da değil. Yani adamın evi çok lüks diye çok iyidir diye anlamına gelmiyor bu. Dolayısıyla varsa alırsın, yoksa dert etmeye gerek yok. Bunu bilerek söylüyorum. Evet, Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye ilkokulda bize öğrettiler. O mantıklı ama bize, bana göre benim yanımda çok şey yok. Kürk mürkle işim yok. Sevgili arkadaşlar, burası işte banyoda, buraya da bir çamaşır makinesi vesaire konulur. Bir git babam. Buraya camlı kapımız gelecek. Camlı. Camlı kapımız gelecek. Burayı arz etmeye çalıştık ve burada da neyimiz var sevgili arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, terasımız var. Terasımız da burada komple klima altyapısı vesaire vesaire var. Hepsi üç milyon iki yüz elli bin T L. Burada bir storage depomuz var. Bunu da gösterdikten sonra deniz manzaramız asla ölmez burada. Asla ölmez. Aşağılarda deniz görmeseniz yukarıya çıkıp şiir yazabilirsiniz. Ey deniz, kimler geldi, kimler geçti diyebilirsiniz. Şiir yazabilirsiniz. Evimiz bu. üç milyon iki yüz elli bin T L, beş yüz kırk metre arsa içinde on beş otuz imarlı bir arsa içinde inşa edilmiş. Yani bana göre hoş, tatlı bir ev. Önemli olan sizin iyi demeniz lazım. Biz arkadaşımız yapmış. Malına işte şöyle böyle diyemeyiz. Çok da övsem diyeceksiniz. İşte bu emlakçılar zaten hepsini övüyor. Valla iyidir yani. Hani alıcı için iyidir. Size lazımsa bir ev lazımdır, değilse işiniz yoktur demek. Arkadaşlar bunu da arz ettim. Sevgiler, hürmetler, roj başlar, iyi günler.